Bir dakika dur dur, ben de bir açayım. Söyle lan. Hadi Barış. Hangisi? Güzel bir şey söyle. Baş, Hadi. Önce şeyi bir söyle. Ya evet, Tamam, sen güzel bir, bir şey, bir şey söyle. söyle. Hayır, uçardan onu bir söyleyene, biraz önceki. Bir Havudumuz, gondolaşa dedi. Sus lan sen. Allah'ını seversen. mu zarar mı at noy ben öyle idim <laughs> anlı halet gerim benim bu bu kadar acı angımı dayan noy ben öyle idim sekiz ay